Kanız videomuz var. Ama bu ecnebi memes'e binelim ya biz birkaç tur.
Tamam, hepsini bitirmeyelim ya bir anda.
Ya bir anda bitirmeyelim de unutmayalım da yani.
Tamamdır.
Karali.
Saniye izle abi, izledik onu. Elma bir Valo gir de bir Jet Pro Moment izleyelim, olmaz mı? Bugün de Valo patlayabiliriz vallahi. Dün patladık.
Atları sarıyor ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. NFS 2'de arabayı yaptıktan sonra dergilere çekime giderdik, biliyor musunuz onları, hatırlıyor musunuz?
Evet.
O dergi şeyleri gibi olmuş. Arabanın tip bonusu vardı.
4.94 YTL.
<clears throat>
YTL var abi.
5 TL.
İmamoğlu Turbo mu?
Başkanım. <chuckles>
Neden bu kadar pembe şovu? Bütün modifiyeli arabalar pembe. Çünkü hayatlarının aşkları için yapıyorlar.
Sade ve şık olmak için de yapıyor olabilirler.
Evet.
Aynen öyle.
Aa evet, bir de sade bir renk.
Bir de bütçe meselesi.
E tabii.
Oh, internet.
Evet, Cibil.
Evet.
Gittim mi ben şu an?
Yani Twitch'te yayın yapmak için gerekenler internet. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Gel.
Gittin gittin.
Geldik ama.
Geldik.
Bu küçüktü mesela, gitmeli değildi bu.
Çok ilginç ya.
Yavaş yavaş düzeliyor gibi.
Çok ilginç. Ufak droplarda sıkıntı yok ama.
Bugün sizlere Türkiye'de tek olan Kangoo araç incelemesini yapacağım.
Bu da bir kaliteli durmuyor mu peki?
Araç ne zamandan beri sizde?
Fazlasıyla.
Tabii canım.
Hayır cidden bu body kit hani uyumuş duruyor yani. O Linea'daki neydi? O yamuktu Linea'daki.
Linea'daki bayağı çamurdu canım.
Yine
Onu harbiden kartondan yapmışlar yani.
bu bir sağlam duruyor en azından.
Didos olabilir mi? Ya yok ya. Didos ata ata bana mı atacaklar amına?
Artı bu
Varsa Didos atan analarını sikeyim buradan. Ama yoktur yani.
Dünyanın kıskandığı yayıncı.
şekilde miydi aldığınız zaman?
Ya yine biz küfrümüzü edelim. Kango mu lan o? Evet. Büşra İsbey. Büşra kaçırdın. Az önce chat'teki kadınlar için neler göstermiştim. Yalnız bu araba tam Tokyo Drift. Aynen kanki. Önden çekişli araba nasıl Tokyo Drift olsun? Didos atanlardan özür dile abi. Didos atanlardan özür dilerim. Bana atanların anasını sikeyim ama.
Araç başından beri bizdeydi. Dayımın aracıydı. Dayımdan sonra ben satın aldım aracı.
Bu arabaya binilmez, ayıplarlar.
Şu anki üstündeki renk kod olarak ne geçiyor?
Evrim abi sana da böyle bir şey yapmamız yok mu?
Ruhsatta mor lila olaraktan geçiyor.
Yo.
Araba hakkında bilgi öğrensek sizlerden.
2003 model Renault Kangoo.
Bence yine güzel bu arada ha bu.
Gideri var.
Yani neler gördük.
Evet.
Selamun aleyküm herkese. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'de tek olan Kangoo araç incelemesini
Ama şimdi tabii bu arabaların Türkiye'de tek olmalarının sebebi akıl kârı olmamaları arkadaşlar.
yapacağım. Öncelikle kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
CS geçmemiz yok mu?
Nasılsın? İyisin?
Siz bir CS istiyorsunuz gibi. <laughs> Chat'te bir kişi CS yazmıştır. <laughs> Öncekilerden kat kat iyi. Matkaps. Babamın Kangoo'yu böyle yapsan ne yapar? CS. Ben size veren bir CS. İlk şakanızı burada yapmayın arkadaşlar. İlk şakanızı burada yapmayın. Önce alıştırma yapın.
Evet, dün time out diyen oldu.
İlk şakanızı benim chatimde yapmayın.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok şükür. Teklifimizi kırmadın, kabul ettiğin.
Bu de selamlı kalemli kısmını geçiyorum.
Filan komple modifiye işine girdik. Yapımı 2 sene kadar sürdü. Onunla komple dayım uğraştı. Ondan sonra ben kendim aldım dayımdan. Kendim devam ettirdim kullanmaya işte.
Mora boyattım.
Ekstra birkaç tane kendi işlemlerim oldu. Onun haricinde yıllarca öyle kullanıyoruz. Araç hala bizde.
Peki almadan önce var mıydı böyle bir planınız, fikriniz, yoksa bir anda mı gelişti bu olay?
Dayımdan bildiğim kadarıyla
Bir anda bir sabah uyanıyorsun şey değil mi? Ya bu araba böyle gri gri olmadı. Biz bunu biraz basıp mor mu yapsak?
Biz bu arabanın anasını mı?
<laughs> Hashtag erkek işi. Abi TürkNet altyapıda. Aha Bledse 5 kişiye abonelik hediye ediyor. Fumare, Kerim Gez alttan tire 07, Ahmet Sait Yüksek, Comolokko ve Misli FTV. Hepiniz hoş geldiniz. Bleatse çok teşekkürler. Ne diye okunuyor bilmiyorum ama en son artık Bleatse diye okuyacağım ben. Bu abonelik hediye alan arkadaşlar ilk ayı size Bleatse abonelik hediye etti. Ama bu beleşçiliğin bir sonu olsun lütfen. İkinci, üçüncü aylarınızı kendiniz 10 lira vermek suretiyle kendiniz abone olun. Bak güzel bir başlangıç oldu hepimiz için.
böyle bir modifiye yapmak için falan alınmadı bu araç. Normal olaraktan kullanmalık alındı. Ondan sonra dediğim gibi Paşa Tuning'de yapılan işlemler, hani oraya gidildi, orada konuşuldu falan, bir iki tavsiyeler oldu. Öyle başlayaraktan ilerledi. Yoksa böyle bir aklında bir proje falan olduğundan yapılmadı yani.
Peki biraz da araba hakkında bilgi öğrensek sizlerden.
Araba 2003 model Renault Kangoo.
Ya şu her videoda diyor ya bilgi öğrensek diye.
Evet.
Bu yanlış değil mi ya? Düşünüyorum düşünüyorum bak. Belki 10 tane Karali videosunu izledik. Hepsinde de aynı şeyi söylüyor. Ne diyordu?
Bilgi öğrenmek.
Birazcık bilgi alalım bu arabanın yapımıyla ilgili.
Bilgi öğrenelim diyor. Bilgi öğrenelim. Bilgi öğrenelim.
Bilgi alalım dese normali bilgi almak.
Bilgi alalım demiyor. Bilgi öğrenelim diyor.
Ya bence bu Karali abi merdiven altından bu arabaların imitasyonunu yapan kişi.
Aa.
Bu istihbarat oluyor.
Mukavvadan yapıyor diyorsun.
Aynen öyle. Teknoloji tasarım dersi.
Normal değil mi? Bilgi öğrensek diyor. Evet işte mesela. Aldığın zaman öğreniyor zaten. Alalım diyor ya. Yok abi bak her videoda dikkat edin. Her videoda bilgi öğrenelim diyor bak.
Öğrensek sizlerden.
Bak.
Araba
Ki biraz da araba hakkında bilgi öğrensek sizlerden.
Bak. Bak.
Evet, bilgi edinmek, bilgi almak daha doğru.
Bak şimdi X bir videoyu açıyorum.
Her elini
Hadi bunu izledik. İzlemediğimiz bir video açalım.
Bugünkü konumuz Opel Astra. Detaylı olarak bugünkü konumuz Opel Astra. Durusu olsun Astra. Detaylı olarak bugünkü konumuz Opel Astra. Güzel. Aracı nasılsın, iyi misin? Biraz yanıma.
Aynen.
Mikrofonun pili bitti.
Aynen. O aynen. Sık yaşanır öyle şeyler ya. Sıkıntı yok.
Hayırlısı aynen.
Aynen bugüne kısmetmiş.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Bu adam mikrofonu niye
Bu ortam daha...
Olur mu?
Şimdi videoya geçmeden önce seni tanımak istiyorum.
tutturamıyor ya?
Adım kısmet yani öyle çok hani heveslenerek almış.
Memnun. Tam 20 sene oldu.
Aynen 20 sene olmuş. Tabii o zaman ben küçüktüm. Hani hiçbir şey hatırlamıyorum.
Var. Onu da öğrenmek istiyorum.
Tabii aracın zaten aynen toprağız bu arada.
Bu bak bu videoda demiyor.
<laughs> Aynen.
Şimdi kanka bu aracın bir hikayesi var. Onu da öğrenmek istiyorum.
Tabii aracın zaten hani hiçbir şey aynen küçüklük çocuk jantları.
Aynen.
Ama burada başka bir olay var. Aracın hikayesi var. Yoksa derdi yine bilgi öğrenelim diye.
Araba 2003 model Renault Kangoo. Modifiye işlemleri üzerinde yapılanlar işte değişiklikler dersek işte kapı iptali olsun, komple body kit'i, ses sistemi, iç dizaynı falan, renk işlemleri, özel yapım farları falan hepsi komple tek bir yer tarafından
Oha.
yapmış adam onu.
yapıldı Paşa Tuning'de.
Oğlum bu araba iyi ya.
Orijinal rengi bunun ne oluyor?
Gümüş gri olarak geçiyordu.
Şu anki üstündeki renk
Ciddili mi peki?
Ruhsatta morlili olaraktan geçiyor.
Ne?
Ciddi mi yani? Dediklerinde ciddi misin?
Bilmiyorum abi, hoş bence yani. Kapı neden iptal mesela? E abi ne olacak? Zaten bu arka kapılara arkaya yük yüklüyorsan çok bir anlamı yok ki bu kapının. Arkadan yüklüyorsun zaten. Abi kötü be. Oğlum bak. Şimdi kötü ne biliyor musun bak kardeşim? Ya bize göte göt denir yani.
Hayda geliyor.
Şimdi kötü mesela. Kötü alt kötü. Anladın mı? Kötü yani. Kötü. Ama yani bu da kötü. Ama böyle bir olmuş yani.
Uyumuş.
Ama hani bir 4 olaraktan iki tane tank, iki tane kompresör var aracın üzerinde. O şekilde uygulanma yapıldı.
Peki Air sistemi ne zamandan beri üstünde var?
Hoş ama bu arabaya değmez.
Air süspansiyon sistemi yaklaşık 2 yıldır var.
Değmez. O zaten mantığını konuşmuyoruz abi. Mantığı zaten full mantıksızlık.
Ortalama ne kadar bir bütçe harcadınız Air'e?
Yani ortalama 5,5-6 milyar para harcadım.
Ya 5,5-6 milyar falan değil bence bu iş. Değil mi? Oğlum yine mi ya?
Belki eskidir belki abi. Önce bayağı olmuştur belki.
Yine mi gitti abi?
Ufak drop değil mi?
Evet.
Evet, senden değil bu sefer.
Ufak senden değil.
Sen buradasın aynen.
Sesin geliyor abi senin.
Evet.
Kötü mü? 108 net yapsam keşke demiş.
UT yapmış o 180 neti.
Kolaydı. 180 değil 108. Sayıların yerine.
108. Biz de olabilir.
Nerede yarışıyor?
Korumalar işte bunu nasıl yap?
Amcalarla olayların nasıl?
Allah razı olsun. Kendimi değişiklikler yapacağım arabaya. Yani zaten yapılan bir iş.
Ya yok abi bu video hiç güzel değil. Bu video full muhabbet. Arabanın etrafında Diamond Black falan öyle şeyler konuşmaları lazım.